Basın açıklaması yapılacaktır. Hepinizi basın açıklamasına davet ediyoruz. 6 aydır süren katliamlar devam ediyor. Dün gece İsrail yeniden katliam yaptı. Bu Ramazan'da kardeşlerimize destek olabilmek için basın açıklaması gerçekleştireceğiz.
Müslüman uyuma, kardeşine sahip çık. Müslüman uyuma, kardeşine sahip çık. Ankara'dan Gazze'ye direnişe bin selam. Filistin'den defol, katil İsrail, Filistin'den defol.
Bu haftaki açıklamamızı Filistin Dayanışma Platformu adına İnsan Medeniyet Hareketi'nden Harun Özçelik kardeşimiz yapacaktır. Kendisini mikrofona...
İsrail hesap verecek. Katil İsrail, Filistin'den defol. Katil İsrail, Filistin'den defol. Müslüman uyuma, kardeşine sahip çık. Müslüman uyuma, kardeşine sahip çık. Aksa tufanı Siyonizmi yenecek. Aksa tufanı Siyonizmi yenecek.
3 kuruşluk yiyecek, 3 kuruşluk içecekle deterjanla mı İsrail? Hamas'a selam, direnişe devam. Hamas'a selam, direnişe devam. Bizler burada Ramazan'ı en rahat şekilde karşılaşırken yeryüzünün birçok yerinde Müslümanlar açlık, sefalet, gözyaşı içinde Ramazan'la buluştular. Gazze ise yine bombalarla Ramazan'ı karşıladı. Terörist İsrail 6 aydır katliamlarına devam ediyor. Müslümanların hiçbir kutsalına saygı göstermeyen Siyonist Yahudiler Ramazan'da da katliamlarını sürdürmeye devam ediyorlar. Bu gece biz sahura kalktığımızda Gazze'deki kardeşlerimiz yine bir katliama maruz kaldılar. Terörist İsrail un alabilmek için toplanmış masum insanlara yine bombalar ve kurşunlarla saldırdı.
Nusayrat kampında yardım bekleyen insanlara ölüm yağdı. Terörist İsrail bu sahur vakti yine onlarca Müslümanı katletti. Hiçbir kutsal tanımayan, hiçbir sınırı olmayan, hiçbir değere hürmeti olmayan terörist İsrail, çocuk, kadın, yaşlı demeden katletmeyi sürdürüyor. 7 Ekim'den bu yana 32 bin masum insan katledildi. Katledilen bu insanların %70'i kadın ve çocuk. Binlerce insan, binlerce cenaze enkazlar altında bekliyor. Tarihin hiçbir döneminde tüm dünyanın gözlerinin içine baka baka böyle bir vahşet yaşanmadı. Tüm dünya her gün parçalanmış çocukları izliyor. Peki terörist İsrail bu kadar vahşeti yapmaya cesaretini nereden alıyor? Hepimiz biliyoruz ki İslam dünyasının suskunluğundan alıyor. Güya 2 milyar Müslüman var dünyada. 10 milyonluk Siyonist terörist Yahudi bütün Müslümanları esir almış durumda. İslam dünyasının acziyeti ve başındaki bir kısım uşaklar İsrail'i daha da şımartmakta. İçimizdeki bazı beyinsizler 3 kuruşluk dünya menfaati için hala terörist İsrail'e mal satmaya devam ediyor. Dünya menfaati için yaptıkları alışveriş ahirette cehennem ateşi olarak karşılarına çıkacaktır. Hala içimizde İsrail ve destekçilerinin mallarını alanlar var. 3 kuruşluk yiyecek, 3 kuruşluk içecekle, deterjanla mı İsrail yıkılacak diyen gafiller var. İsrail yıkılmasa da senin izzetin yıkılıyor be gafil.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!
On binlerce canın katledilmesine rağmen, Gazze'nin baştan başa yok edilmesine rağmen İslam dünyasında hala susan yöneticiler var. Bu katliamlar karşısında artık sözün de bir anlamı kalmadı bu vakitten sonra. İslam dünyasındaki bu acziyet artık kabul edilemez. Terörist İsrail'i bu vahşeti umarsızca yapmaya sevk eden ikinci neden ise İslam alemi dışındaki devletlerin desteğidir. Desteğidir, hatta destekleridir.
ABD İsrail'in terörist kardeşidir. İngiltere, Almanya başta olmak üzere batılı devletlerin tamamı bu vahşetin ortağıdır. Katliamın ilk günlerinde bu devletler destek için İsrail'e koşmuştur. Ve bu destekleri devam etmektedir. İsrail terörü dünyanın bu sessizliğinde devam etmektedir. Hey'de devam eden soykırım davasına bu terör destekçilerinin de eklenmesi gerekmektedir. İsrail terörüne karşı çıkan başta Güney Afrika olmak üzere Venezuela, İspanya, İrlanda gibi ülkeleri ve batılı halkları da tarih unutmayacaktır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin de artık somut adımlar atmasını bekliyoruz. İsrail'le diplomatik ilişkiler kesilmelidir. Ticaret kesilmelidir. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın bahsettiği tek taraflı adımlar artık atılmalıdır. Türkiye'den gidip savaşanlar yargılanmalıdır. Tarih her şeyi kaydetmektedir. Gelecek nesillerin bu vahşeti anarken bizi ve ülkemizi yazacağı yeri biz belirleyeceğiz. Son olarak siz değerli kardeşlerimize de şunu hatırlatmak istiyoruz. Yöneticilerden bir şeyler isterken kendimizi masum görmeyelim. Bizlere düşen en önemli görev mallarımızla kardeşlerimize destek olmaktır. Ramazan ayının rahmet ve bereketini Filistin'deki, Gazze'deki kardeşlerimizle paylaşalım. Gazze'de yiyecek bulamadığı için iftarını suyla açan Müslümanlar var. Sahurunu suyla yapan Müslümanlar var. Tıpkı Resulullah Aleyhisselam'ın dönemindeki gibi karınlarına taş bağlayan Müslümanlar var. Tıpkı Hazreti Ömer'in zamanındaki gibi çocuklarına taş kaynatan analar var. Gazze malının tamamını İslam'a adayan Ebu Bekirler bekliyor. İslam ordusunu donatan Osmanlar bekliyor. Tüm gücümüzle kardeşlerimizin yaralarını saralım. Zekatlarımızı 40'ta bir değil, daha fazla verelim bu sene. İnfaklarımızı, sadakalarımızı daha çok artıralım bu Ramazan'da. Gazze'ye yardımlar bir şekilde giriyor. Onlarca yardım kuruluşumuz Gazze içinde hizmet veriyor. Açıklamamı son verirken şu mübarek Ramazan gününde Rabbimizden Gazze'de, Doğu Türkistan'da ve tüm dünyadaki mazlum insanları felaha çıkarmasını niyaz ediyorum.
Ankara Filistin Dayanışma Platformu'nun Filistin'le ilgili mücadelesi devam edecektir.
Filistin'deki katliamlar, Filistin'deki soykırım devam ettiği sürece bizler de Ankara'da katliamlara ve soykırıma sessiz kalmamak için elimizden geldiği ölçüde her türlü mücadeleyi sergileyeceğiz.
Allahümme ansur ihvanenel mücahidine fi Gazze. Allahümme ansur ihvanenel mücahidine fi Türkistan ve fi kulli mekan ya Rabbel alemin. Allahümme ya munzilel kitab, seri'al hisab, hazimel ahzab. Allahümme ehzimhum ve zelzilhum ya Rabbel alemin. İlahi ya Rabbel alemin. Ey mazlumların sahibi, biricik Rabbimiz, sana yöneliyoruz. Senden istiyoruz. Bizim dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle ya Rabbi. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara izzet ve şeref nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım şirki ve müşrikleri kahru perişan eyle ya Rabbi. İşgal altındaki Mescid-i Aksa'mızın kurtuluşunu bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Sağ olun, var olun. Allah razı olsun.